Müfide Kadri bir sanatçıdır. Türkiye'de ilk kadın ressamlarından olan sanatçı bin sekiz yüz doksanda İstanbul'da dünyaya gelmiş olup küçük yaşlarda ailesini kaybettiğinden dolayı Kadri Bey tarafından evlat edinilmiştir. Kadri Bey onun tüm eğitim masraflarını karşılayıp ona resim ve güzel sanat alanlarından özel eğitim aldırmıştır. Bu sanat derslerinden en çok resim alanında başarılı olan Müfide Kadri, on yaşında meşhur ressamlardan olan Osman Hamdi Bey tarafından özel resim dersleri almıştır. Derslerdeki başarısını gören Osman Hamdi Bey onu Osmanlı Sarayı'na takdim etmiş ve Abdülhamit'in torunu Adile Sultan'a özel dersler vermesini istemiştir. bin dokuz yüz on bir yılında Müfide Kadri henüz yirmi bir yaşında iken Beyoğlu'nda İtalyanlara ait salonda açılan beşinci sergide kendi eserlerini sergilemiştir. Ressam Valeri Müfide'nin bir tablosunu almış ve önemli sergilerden olan Münih sergisine göndermiştir ve bu eseri bir madalya almaya hak kazanmıştır. Bundan sonra Süleymaniye'deki Numune-i İnas adlı kız okulunun öğretmenliğine atanan Müfide oralarda hocalık yapmıştır. İkinci Meşrutiyet döneminde kadının toplum içinde sanatsal etkinliğini artırmak yolunda bir altyapı oluşmasında Müfide ve Mihri Hanım'ın büyük etkisi olmuştur. Mihri ve Müfide gibi kadın sanatçılar ve öğretmenler aracılığıyla artık kadın, yer aldığı bu resimlerin ötesinde yavaş yavaş kendisi de özne olarak var olmaya başlar. Malik Aksel bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Sanat ve Folklor adlı kitabında İlk Kadın Ressam Müfide yazısında ressam Müfide Kadri için Müfide muhtelif mevzularda çalışmış bir ressamdı. Eserlerinde kendi mizacı ile Osman Hamdi Bey'in üslubu birleşiyor. Manzaraları Ali Rıza Bey'in üslubunu andırmakla beraber figürlerinde ondan ayrılan hususiyetleri vardır, demiş ve onun hakkında düşüncelerini ifade etmiştir. Genç sanatçının vereme yakalandığı, boyanın verem hastalığı üzerindeki olumsuz etkilerini aldırmadan resim yaptığı rivayet edilir. Müfide Kadri yakalandığı hastalıktan kurtulamayarak bin dokuz yüz on iki yılında İstanbul'da hayatını kaybetmiştir. Cenazesi Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilmiştir. Ölümünden sonra tarafından Tefli Kız, İstanbul Sahilleri, Natürmortlar yani en tanınmış eserleri sergilenip satılmak üzere Osmanlı Ressamlar Cemiyeti'ne verilmiş, sergilenen eserlerden elde edilen gelir cemiyete bağışlanmıştır. Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilen Müfide Kadri için Osmanlı Ressamlar Cemiyeti özel olarak bir mezar yaptırmıştır. Mezar taşına bir palet resmi nakşedilerek ölüm tarihi ve baba adı kaydedilmiştir.